Hepinize merhabalar queenlerim. Bugün gözüm kapalı zepeto ve bir kız oluşturmaya çalışacağız. Nasıl bir, ama satın almayacağım. Gözümü kapatacağım. Teker teker ne çıkarsa bir tek en sondakini uygulamayacağım. Sadece kıyafet ve de ruj yapacağız. Şu an benim kızım böyle bir kız, çok tatlı. Şu çok tatlı bir kız işte. Şimdi ilk önce öneriler önerilenden başlıyoruz. Hadi bakalım. İşte bu göz geldi. Şöyle göstereyim. Aşırı kötü bir göz. Bu arada beğenmezsek bir kere daha değiştirebiliriz. Toplam sadece iki kere değiştirme hakkım var. Şimdi bir tanesini yiyeceğim ben. Yedik bile. Ne geldi? Şu geldi. Ayakkabı geldi. Bakalım nasıl oldu. Dıt. Oh. Oh my god. Bu nasıl bir ayakkabı? Hiç beğenmedim. Neyse, yeniye geliyoruz. <laughs> Çok kötü. Marka. Bak bu çıktı. Bunda bir şey yok. O yüzden markayı değiştiriyorum. Çıktı. Hazır mıyız? Kabul etmedi. Tekrar yapın diyor. Hı, ayakkabı. <laughs> Elbise lütfen çok güzel bir şey olsun. Elimde böyle bir yere dokundurdum. Çıktı arkada. Mickey Mouse'un böyle bir şey çıktı. Çok güzel. Hmm, üst yapmak istemiyorum. Bir şey elbise seçtiysek üst yapmaya gerek yok. Evet. Dış giyime de gerek yok. Pantolon hayır. Buna da gerek yok. Hı, çoraba gerek Allah'ım. İğrenç. İğrenç. Allah'ım.
İçti. Hadi. Şu geldi. Ya bu çok güzel bir ayakkabı da yani şu çoraplar. Of. Bu çıktı. Saç rengi aşırı güzel oluyor ama başlık bakalım ne çıkacak. Kız aksesuarına geliyoruz. İşte iğrenç bir şey oluyor. Ya cidden ya bu kadar da kötü olamaz. Arkadaşlar bu kadar da kötü bir şey çıkamaz. Dondu şu an, donuklu biraz. Bu gözlük çıktı. <laughs> Ayakkabısını değiştirmek istiyorum. Takı. Elimi bir yerde durdurdum. Bu geldi. Ne aç diyorum gözümü. Böyle bir şey çıkmış bakayım. Hmm, çok güzel. Kafasındakini hiç beğenmedim. Ayağındaki bir şey çok güzel ama o beyaz şey. <sighs> Sakin oluyoruz sakin. Aksesuara geldik. Ben olduğu yerde yapmak istiyorum. Bir şeye bastım. Neye bastım? Bu ne? Aa, elinde bir şey var. Aa, içeceğe basmışız. Tamam. Özel. Hayır, kıyafetini değiştirmesini istemiyorum. Şu an bir yerde durmuştur inşallah. Hadi bismillah basıyorum. İnşallah güzel bir şeye basarım. Amin. Bastım bir şeye. Açıyorum gözümü. Açtım ee. Benim gözümü kapatıyorum. Bir hata verdi. Ha, şuna bastım. Neyse artık ne bastım biliyorum. Hata vermemesi lazım.
Mük tamam. Okey, güzel. Bu özeli yapmayacağız. Çünkü ne olduğunu biliyorum. Bunlardan olmak istemeyiz. Ben şu çorabı değiştirmek istiyorum. Aşırı iğrenç. Son hakkımı kullanıyorum. Durdu mu? Bilmiyorum. Dolandırıyorum gözümü şimdi. <coughs> Bir şeye bastım. Ne bastım da bilmiyorum. Aa, çok güzel. Şu. Şuna basmışız. Bakar mısınız? Güzel yani. Hiç çoktan iyidir. Şuna basmışız. Şimdi sırada arkadaşlar. Çok çok kötü oldu da neyse. Şimdi sıra rujda arkadaşlar. Yine saç. Saç geldi. Gene elimi bir yerde şu an durdurdum. Basıyorum, hiç yerimde hazır değilim, bastım. Ne çıktı? Ne çıktı acaba? Oh my god, açtım. <gasps> Çok güzel. Şey, aşırı güzelim. Şimdi saç rengine bakıyoruz. Basıyorum herhangi bir şeye. Bastım. Ne çıktı? <gasps> Oha, çok güzel. Aşırı güzel bir kız oldu. Şimdi ruj. Rujunu. Şimdi ruj rengi ne olacak acaba, çok merak ediyorum. Basıyorum şöyle bir şeye. Ay, elim yanlışlıkla çarptı. Ay. Bastım bir şeye. Ne çıktı? Hmm, güzel, tamam. Çok da iyidir. Göz makyajımıza geliyoruz. Göz farı. En üstte buradan bir şey seçeceğim.
Neye bastım? Aynı şeye bastım yoksa? Neyse, neye bastım da bilmiyorum da boş. Şimdi renk seçiyoruz. Söyle. Tamam dedim. Oha, şurada gözüküyor bir şey. Nasıl bir şey yaptım çok merak ettim. Hapşıracağım. Evet. Hadi kızımız bu. Bence çok güzel oldu. Ben çok sevdim. Hep bence böyle gözü kapalı videolar yapmalıyız. Bu arada arkadaşlar cidden yemin ediyorum ki gözüm kapalı yaptım. Ben olsam gider şu şapkayı seçer miydim? Bu gözlüğü seçer miydim? Yüz çok güzel denk gelmiş. İşte yani ayakkabılar ya güzel de çorap da yani. Şu kafasındaki şey hiç güzel olmamış. Şu. Onun haricinde kızımız çok güzel. Perfect. Bunu ben bir süsleme yapacağım. Nasıl yapacağım diye sorarsanız bakın şimdi. Kızımız bu ama benim merak ettiğim bir şey var. Ben onu deneyeceğim. Kızımızda normal kızımız bu. Ben bir şey deneyeceğim. Çok, çok da sevmedim üstündekini, bir dakika. Bir şey deneyeceğim şu an. Aşırı merak ediyorum nasıl gözüküyor diye. Üstüne bunu giydireyim. Hı? Oha, çok güzel oldu. Arkadaşlar şuna bakın. Ne kadar tatlı oldu. Kafasındaki şapkayı ben bir çıkartabilir miyim? Kafasındakini ben bir çıkartacağım.
Bir de şu gözlüğü de gözlük yerine güzel bir gözlük takayım. İnternetin çekmesini bekliyorum. Baksana şu kızın güzelliğine. Uf, kurban olayım. Hmm. Şimdi. Aa, çok güzel bir makyaj varmış. Hiç güzel olmadı. Şık bir şey arıyorum. Şu nasıl? Çok büyük geliyor. Kız çene benim. Yok, güzel oldu. Ben çok beğendim. Bakar mısınız? Ben bu en iyi kombinlerimden bir tanesi oldu. Satın al desem bakalım ne kadar tutuyor. dört yüz, dört bin beş yüz.
Bir göz aksesuarını, çorapları bir de başlığı bir de gözleri alabiliyorum. Benim bir tane şeyim var. Ben bunu aşırı beğendim. Neyse video bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı ve bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Asla ama asla. Çok tatlış bir kız oldu. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın. Ve de böyle videolar ben yapacağım. Çünkü aşırı beğendim yani ben bu kızı. Çok tatlış bir kız. Ayakkabısı. Gözler kapalı yaparız ya da böyle normal. Gözlerim kapalı yaptıktan sonra yaptığım gibi de yaparız. Şöyle arkasında. Çok güzel bir kız oldu. Aa, yiyeceğim ben bunu. Aşırı güzel. Uf, böyle ben böyle bu tarz kızları falan çok severim. İşte böyle. Çok seviyorum yani. Öyle yani. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like bir yazmayı ve de bildirim tuşuna basmayı unutmayın. Bye bye. Sizi öptüm.